Ne yapıyorsun Cihan?
Hiçbir anlamı olmayan bir evlilik için.
Bırakmam! Ne yapıyorsun oğlum? İndir silahını. Sıkarım. Sık ulan kafama.
Değerli dostlarım, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Yeni fragmanı gördük. İkinci fragman da geldi. Ama arkadaşlar, beni takip edenler beni tebrik etmişlerdir. Her dediklerim çıktı ha. Kendimi tebrik edesim var. Helal bana. Şimdi sizlerle de bahsedeceğiz bu durumları. Alya ile Cihan'ın bu arabada Cihan'ın o partiden sonra çıkıp Alya'yı yakalaması ve aralarında geçen konuşmaları konuşacağız. O aralarında geçen konuşma çok güzel olacak ha. Çok heyecanlı. İkisi de çok net bir konuşma yapacaklar ve duyguları daha çok ön plana çıkacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Kaya ve Zerrin'den bahsedeceğiz. Geçen videoda dedim, tam nikahlanacakken birisi vurulur, şaşmaz dedim. Bakın 2 gün sonra hemen ortaya çıktı. Harbiden de silahlar çekildi. Kurşun sesi geldi. Kurşun sesi çok az bir sesle geldi. Yani çok zor duyuluyor ama kesin orada bir şey oldu yani. Biliyorsunuz Uzak Şehir dizisi ters köşe yapmayı çok sever. Bunu konuşacağız. Sonra size Uğur'dan bahsettim. Uğur'un rahat durmayacağından ve Alya'nın da Cihan'ı kıskandırmak için bir şeyler yapacağından ve Cihan'ın kudurup işleri daha da kötüleştireceğinden bahsettim. Her dediğim fragmanda çıktı. Vallahi bana bir tebrikler. Artık siz de beni tebrik edip kanala abone olup videoyu beğenirsiniz diye düşünmekteyim. Bu ödülü hep beraber hak ettik valla. Neyse arkadaşlar, bu konuların üstünde duracağız. Reytinglerden bahsedeceğiz. Bir de geçen videoda zamanımız kalmamıştı, bahsedememiştik. Hainlik olayından bahsedip bu videoyu kapatacağız. Çok güzel bir 5 dakika bizleri bekliyor olacak. Arkanızda yaslanıp videonun tadını çıkarın. Hep beraber Uzak Şehir dizimizi gururlandıralım. Hep beraber tekrar sevelim. Uzak Şehir dizisi çok güzel dizi. Uzak Şehir dizisi hiç bitmesin diyenler, yurt dışından da izliyoruz, sadece Türkiye'den değil her yerden izliyoruz diyenler hemen videoyu beğenip yorumlara koşsunlar. Bakalım dizimizi seven kaç kişi var ve nerelerden izleniyor görmüş olalım. O zaman girişimizi yaptıysak hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar, Alya direkt kitabın ortasından konuştu. Sonunda artık duygular açık açık dile getirilmeye başlandı. Direkt Alya arabada Cihan'a dedi ki sen bana ne yaşatmaya çalıştığının farkında mısın? Hiçbir anlamı olmayan bir evlilik için dedi. Alya burada böyle derken aslında isyan ediyor. Evliliğin hiçbir anlamı yoksa diyor, o kolye ne veya sen niye Uğur'dan kıskanıyorsun beni diyor. Veya eğer bu evliliğin anlamı varsa mini olay ne diyor. Yani Alya iki türlü de haklı. Kadını bu konuda hiç kimse haksız göremez. Cihan bu konuda köşeye sıkışmış durumda. Buradan nasıl toparlar onu hep beraber göreceğiz. Ama fragmanda da vermişler aslında sağ olsunlar. Ona geleceğiz ama Cihan Uğur'a karımdan uzak dur dedi. Sonra odaya çekilip Alya ile tartıştılar. Ve Cihan ben seni hak etmiyorum öyle mi dedi.
Beklediğimiz hareketler. Helal be Cihan'ım, devam et. Bu şekilde duygularını söyle artık Alya'ya. Söyle ki artık işler biraz daha yolunda gitsin. İşler biraz daha lehimize dönsün. Siz Alya ile çok fazla yakışıyorsunuz. Çok daha fazla yakışacaksınız. Güzel günler yakındır. Eminim herkes benim gibi Alya ile Cihan'ın çok daha fazla yakışmasını bekliyor. Merak etmeyin dostlarım. Çok yakında çok daha güzel sahneler verecekler bize. Biz yine her zaman gibi burada olacağız. Bu çift çok güzel olacak. Görün bakın. Şimdi size hemen verilen fragmandan ve benim daha önceden bahsettiğim her nikahta biri vurulur olayından bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar fragmanın sonunda silahlar ortaya çıkıyor. Alya Kaya'nın yanına gidiyor ve rehin alınıyor. Sonra Cihan hemen gelip silahları indirmelerini söylüyor ve bakın tam burada yaklaşıyor ve sonra arkadan çok kısık bir sesle silah patlaması duyuluyor. Sonra fragman bitiyor. Orada çok fazla kişi var. Yani fragmanda bizim kafamızı karıştırmışlar. Rehine durumunda ise Alya var. Ama arkadaşlar Alya vurulamaz. Çünkü geçenlerde vuruldu. Bir daha kurşun yiyemez. Ne yani bu kadın her bölüm vurulacak mı? Olmaz öyle bir şey. Ama silah sesi duyuldu. Çok az da olsa verdiler sesi. Zerrin de bir şey olmaz. Orada sağlam yerde Zerrin. Zaten Zerrin'le derdi yok kimsenin. Herkesin derdi şu an Kaya'yla ve rehine alınan Alya'yla. Bakın burada bu çocuk arkaya bakıyor. Alya'yı rehin almış ama kafası arkaya dönmüş. Ve çok önemli bir ipucu. Belki siz çok dikkat etmediniz ama ben en az 5-10 kez izledim ve düşündüm. En mantıklısı yer bura. En mantıklı yer burası. Yani bu çocuk arkasına dönmüşken ona ateş ediliyor ve büyük ihtimal omzundan falan vurulup yere düşüyor. Sonra Cihan Alya'nın üstüne atılıp Alya'yı kurtarıyor. Evet arkadaşlar, yaşanacak şeyler bunlar. Tahminlerim bu yönde ve bize verdiklerine göre ve olacaklar ve olması gereken durumlar göz önüne alındığında bütün yollar buraya çıkıyor. Bizimkilere hiçbir şey olmuyor. Kaya da bir şey olmuyor. Sadece o çocuk vuruluyor ve Cihan hemen Alya'yı oradan çıkarıyor. Bu şekilde belki de Alya ve Cihan arasındaki buzlar eriyor. Zaten o atışmalardan sonra anca böyle bir durum olması gerekiyordu ki ortalık yumuşasın. Arkadaşlar dizimiz harika gidiyor. Nazar değmesin inşallah. Türkiye'de birinci numarada ve yurt dışından acayip ilgi var. Dostumuz Azerbaycan olmak üzere Uzak Şehir dizisi çok iyi bir izleyici kitlesine ulaştı. Şu an kimler nereden izliyor? Herkes yorumlara yazsın bakalım hangi ülkeler, hangi şehirler Uzak Şehir'i bizim gibi takip ediyor. Bu dizi çok güzel dizi olacak dedik. Beklediğimizden de iyi oldu ve iyice güzelleşmeye devam ediyor. Özellikle Cihan ve Alya sahnesi ve onlara ek olarak Zerrin ve Kaya sahneleri zaten bizleri direkt ekran başına kilitliyor.
Cihan'ın karımdan uzak dur demesi ayrıca çok komikti. Bu adamın kıskançlıkları bile çok güzel, çok doğal. Ozan Akbaba yani Cihan'ımız çok büyük oyuncu. Ve bu diziye yakışabilecek en güzel oyuncuyu getirmişler. Bunun için herkese ayrı ayrı teşekkür etmek gerek. Gerçekten büyük iş yapmışlar. Arkadaşlar biz hep buradayız ve bu harika giden dizi için her zaman toplanacağız. En azından burada buluşup topluluk oluşturup dizimizi konuşuyoruz. Ve beni bu çok mutlu ediyor. Mutluluk paylaşınca güzeldir derler ya, bu da böyle bir sevda. Tek başıma izliyorum ama buraya gelip sizinle konuşunca ve yorumlarınızı okuyunca çok daha mutlu oluyorum. Herkesin diziyi yorumlaması, yorumlara gelmeniz ve hep beraber konuşmamız çok daha güzel oluyor. Umarım Uzak Şehir dizisi çok uzun soluklu olur. Umarım Uzak Şehir dizisi hiç bitmez. Vallahi ben uzun zamandır böyle güzel dizi görmedim. Umarım en az 3-4 sezon daha devam eder. Siz ne düşünüyorsunuz? Sıra şimdi sizde. Ben diyeceklerimi dedim. Sizler de yorumlara koşun ve yorum yapın. Bakalım düşünceleriniz nelerdir. Yeni bölüm gelecek ve yine bizler burada olacağız. Bu sahnede Kaya'ya da, Zerrin'e de, Alya'ya da sakın bir şey olmasın diyenler, Mine artık biraz geri planda kalsın ve Alya ile Cihan iyice yakınlaşsın diyenler ve Zerrin'imiz de Kaya ile nişanlansın, Kaya'nın yanına konağa gelsin, çok daha harika olur diyenler videoyu beğenerek düşüncelerini belirsinler lütfen. Bu videoya en az 5000 beğeni bekliyorum. Herkes Uzak Şehir dizisini ne kadar çok sevdiklerini göstersinler. Yeni videolarımız gelmeye devam edecek. Yeni videolarımızda yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.